Hadi hadi uyan. Çocukları uyandıralım. Tamam. Çocuklar hadi uyanın. Tamam anne uyandım. Kızım sen de gezmeliklerle mi uyudun? Kızım ben senin şu üstünü bir değiştireyim. Şöyle gezmelik şey giyme. Rahat olmaz sonra. Ah! Ya niye ben koyamıyorum bunu doğru? Ha, neyse tamam. Hadi yavrucuğum kahvaltı yapalım şöyle. Tamam mı kahvaltı? Şimdi. Hadi ben çizgi film izleyeceğim. Tamam kızım sen çizgi film izle. Hmm. Bu. Ne izlesem? Hayır sizin de başlamış. <laughs> Bari biz de kızları... Biz de bari Aleyna'yı uyandıralım. Tamam. Neyse biz. Aleyna hadi uyan. Anne beş dakika daha olsa. Ne kızım ne beş dakikası? Geceleyin telefona baktın baktın. İşte olana bak. İşte bilgisayar mı? İşte televizyon mu nedir işte ona bak baktın. Of tamam ya uyanırım beş dakika sonra. Ay kızım beş dakika sonra uyanırsan zaten okula geç kalır. Hadi uyan. Ay. Ah. Ee, okula tam on tam ee, bir dakika sonra gideceksin. Ay tamam anne. Şöyle. Hadi kızım şöyle kahvaltı yapacağız biz. Bir dakika planda mı? Şöyle bakalım ne yapabiliriz kahvaltıda bizim çocuklara. Şöyle süt var. Tofu var. Şöyle. Tamamdır. Şöyle bizim çocuklar. Ben bana şu tavayı falan ver. Tavayı ver. Tamam veriyorum tavayı. Aslında birazcık fazla yapmış. Tamam neyse biz bunları şimdi tabaklara koyalım.
Bunu da şu tabağa koyalım. Tamamdır. Şöyle. Ay. Tamamdır. Çocuklara, çocuklara süt de koyalım. Şöyle sütlerimizi koyalım. Yeniden ay ay üf. Yeniden açarlar diye. Çocuklar yemek hazır. Ay tamam geliyorum ben. Geldim. Şuraya oturayım. Hadi kızım sen de gel. Ee, Melisa. Neydi ismi? Allah'ım unuttum. Melisa mıydı? Neydi? Ha, Melisa'ydı evet. Ee, herhalde Melisa'ydı. Evet Melisa'ydı. Evet tamam Melisa'ydı evet. Melisa'ydı tamam. <laughs> Evet. Melisa hadi kızım sen de gel. Tamam babişko geldim. Çocuklar yemek hazır. Böyle sütleri koyalım. Çocuklar için. Tamam ben de geliyorum. Son süt en sevdiğim. <laughs> Kızım sen istersen bardakta içme. Kızıma da kelip <laughs> bakın. Böyle böyle yapalım. Da. Koydum. Tamam. Bari ben seninkini şöyle. Ha. Yapamadım gitti. Böyle bir buranı. Tamamdır. Al bakalım bir burana. Burana. Koyalım bunu. <laughs> Hey, herkes yesin. Ay yumurtayı aldım. Hı. Ya uf. Allah'ım. Hadi o zaman yemeklerimizi yiyelim artık. Aradan kaç saniye geçmişse. Hmm.
Neyse çocuklar, şimdi ben bunları şey bulaşık şeyine koyayım da. Ay bulaşıkları koyayım be. Ay kucu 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 tamamdır. Ben bunları yerine koyarım şöyle. Neyse çocuklar, siz okula gidin. Tamam. Kardeşim. Neyse hadi kardeşim sen giyin, ben de kendimi giyineyim. Giyeyim. Giyineyim. Ya, giyineyim işte, neyse okul formamı şöyle giyineyim. Tamam anne ben hazırım. Şöyle evet. Şöyle tokamı da takayım da. Ve çantamı da alayım. Tamamdır. Anne ben hazırım. Tamam kızım. Hep beraber anaokuluna gidelim. Anaokuluna böyle gittiğinde bir sorun yok değil mi? Hayır abla hayır. Hadi anaokuluna, anaokuluna hep böyle gidelim. Tamam kardeşim. Neyse biz çıkıyoruz anne. Hadi kardeşim şu Selena'yı kapatalım da. Ay tamam abla kapatalım. Neyse hadi biz okula gidelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu videoda Toca Life Toca Life ailesinin ailesinin birinci bölümü çektik arkadaşlar. Birinci bölümü çok uzatmak istemediğim için okula gittikleri sahneyi göstermeyeceğim arkadaşlar. Yoksa video uzayabilir arkadaşlar. Ben e, uzun videoları yüklemek için e, he, Google hesabımı e, şey doğrulamıyorum arkadaşlar. Belki bir şeyler böyle kötü kötü kişiler şey yapar diye arkadaşlar. Bu yüzden ben Google hesabımı şey yapmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayı, yorumlar atmayı unut yorumlar atmayı unutmayın. Bye bye.